Evet arkadaşlar, bugün bir farklılık olsun dedim ve bunu deneyeceğiz. Bakın. Şöyle açıyorum. Şöyle görün işte. Şöyle açtık. Bakın şuradan elim giriyor. Bakın giriyor. O yüzden şuradan şöyle ittiriyorum. Işıklarımız var şimdi. Ama ben yapıştıracağım. Şöyle küçük bir şey yapalım. Koyuyoruz. Şöyle minik. Çok minik alıyorum. Zaten bunun genel adı minik. Ama bakın sonunu izlemeniz lazım. Videonun sonu çok güzel olacak yani. O kadar derece. İyi yapıyor muyum? Bakmayın. Arkadaşlar şunu da yapacağım. Videoyu durduracağım. Çünkü zaman birazcık azalıyor. O yüzden. Hızlandırıyorum. Seni şunu yapıştıracağım ya, dur. Başka. Arkadaşlar bunlar bitti. Bu parmağı yapacağım şimdi. Bakmayın. Tamam tamam tamam, biliyorsun gerçekten yanlış anladım. Yanlış yapıştırdım. Yapamıyorum. Alo. Bakmayın. Hep aşk kokuşku şeyler yapıştırıyorum. Tamam tamam tamam. Biliyorsun gerçekten yanlış anladım. Bir azalıyor. Şöyle mükemmel bir şey yapmak arkadaşlar. Biraz neyse. Son bir tane parmak kaldı. Onu da yapıştıracağım ve bitiriyor. Bir, iki, üç. Bakın arkadaşlar. Y kalp U. Yapmış mıyım? Şimdi yerlerine koyacağız. Yerine koydum.